Basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Gönül isterdi ki burada Manavgat'ımıza yakışan, hiç eksiği olmayan bir hastanenin açılışını için toplanmış olalım. Arkamızda gördüğümüz tabelaya göre dün bu hastane inşaatının tamamlanmış olması gerekiyordu.
Bütün inşaat mühendislerini, bütün jeoloji mühendislerini bir araya getirseniz, Manavgat'ta bir hastane nereye yapılamaz diye sorsanız, ilk gösterecekleri yere siz hastane inşaatı yapmaya çalıştınız. Ve bu inadınızda ısrar ettiniz. Bakın bizim mevcut belediye başkanımız Sayın Niyazi Nefi Kara size alternatif yerler gösterdi. İşbirliğine gitmediniz.
Öncelikle burada tabelayı herkes görüyor. Ya, dün burada bu hastane inşaatının bitmesi gerekiyordu. Ve maalesef görüyoruz ki yıllardır Manavgat'a ilk beş yüz yataklı hastane sözü verildi. Sonra üç yüz yataklı dendi. Ve bu kadar itirazlara rağmen Manavgat'ta hiçbir boş arsa, yer kalmamış gibi bu, bu bataklığa inşaatta ısrar ettiler.